Hükmün verildi Ramo. Cehenneme gidiyorsun.
Ya da cehennem gibi bir yere. Irak. Yıllardır kurtarmaya çalıştığınız adam, profesör. Onu size getirebilirim.
Senden önce onu almayı denemediler mi sanıyorsun?
Ben denemedim.
Mazhar, konuşabilir miyiz biraz?
Ne demek biraz? Saatlerce konuşalım.
Doğru zaman geldi kardeş. Mazhar denilen çakalı öttürmemiz lazım. Ramo'nun yerini bilen tek kişi o.
Bu gece son. Yarın o evden ayrılıp ait olduğun yere geri döneceksin.
Bu profesör kendinde değil ama virajlarda yana devrilmiyor.
Ne yapıyorsun?
Şok tedavisi. Çakallar!
Senin anlayacağın Ramo Mefta.
Madem artık yoksun, intikamımızı alıp yanına geleceğim.
Ramo yeni bölümüyle Cuma Show T V'de.